Beyaz bayrak kaldırıldı. Şimdi indirildi. Koşu başladı değerli izleyenler. Gup Sezen yaklaşık üç boy gecikmeli başlayabildi. dört numaralı Ada Tuğba'da bir boy kaybetti. En dışta on üç numaralı Son Sevgi yüklendi. Liderliği almaya çalışıyor. Hemen yanlarından şimdi Gojira geldi Anatolian'la birlikte. Son Sevgi'den kurtuldu. dokuz numaralı Turmatra ve içeride yine Esila Sultan önlere gelen isimler. on numaralı Gojira koşuda lider, fark iki boy. İçeride beş numaralı Esila Sultan ikinciliğe girdi. Ortada dokuz numaralı Turmatra, bariyer dibinde Son Sevgi, en dışta bir numaralı Selmin Hanım. İçeri doğru Anatolian'da mücadeleye katılmaya çalışıyor Demir Kızım'la birlikte. Bariyer dibine de sekiz numaralı Kırmızı Başlıklı Kız dalıyor. on numaralı Gojira önde ikincilikte. beş numaralı Esila Sultan üçüncüye, dışta bir numaralı Selmin Hanım girdi. İçeride sekiz numaralı Kırmızı Başlıklı Kız var. Atlar son dört yüzü geçiyor. on numaralı Gojira önde. Dışında Esila Sultan, en dışta bir numaralı Selmin Hanım. İçeride Kırmızı Başlıklı Kız. Daha geride Ada Tuğba'nın gayretleri de var. Anatolian'la birlikte Selmin Hanım öne geçti. Liderliği aldı. dört numara, iki numaralı Tuğba Atay yüklendi, mücadeleye katıldı. Tuğba Atay dışlarından Nazlı Meltem'in de gayretlerini izliyorum. İçeride de mücadeleye Eküri safkanlardan iki numaralı, evet, Tuğba Atay da katılmaya çalışıyor. dört numaralı Ada Tuğba ile birlikte Nazlı Meltem Ekürlerin peşinde. Şimdi iki Ekürü rakiplerinden kurtuldu. İçerideki dört numaralı Ada Tuğba az farklı öne geçti. Ada Tuğba kazanmayı başardı. Ekürisi iki numaralı Tuğba Atay ikinci oldu. Üçüncü olan safkan on bir numaralı Nazlı Meltem oldu değerli izleyenler. yedi numaralı Gup Sezen koşuyu dördüncü tamamladı. on iki numaralı Anatolian ve bir numaralı Selmin Hanım da beşincilik için aynaya yakın geçtiler. Ekürü koşan safkanlar birinci, ikinci oldu. dört numaralı Ada Tuğba kazanırken iki numaralı Tuğba Atay koşunun ikincisi.